Türkiye'de ciddi anlamda markalaşan Yemeksepeti daha önceden tabii hepimiz illaki Yemek Sepeti'nden sipariş vermiştiriz. Ve şimdi artık sanal marketçilik alanında da hizmet vermeye başladı ve Türkiye'de birçok ilde artık e, hizmet veriyor ve hizmetlerin devam edebilmesi için tabii ki kuryeye ihtiyaç duyuyor. Aynı şekilde sanal marketçilik yapan diğer firmalardaki işleyişe benzer bir işleyişe sahip olan Yemeksepeti de yine kendi web sitesi üzerinden saha kahramani nokta yemeksepeti nokta com üzerinden başvuru kabulü yapmakta. Ben buradan aynı zamanda yan tarafta web sitesinin görüntüsünü de veriyorum. Şöyle bir aşağı inelim önce. yedi yirmi dört vardiya. Şimdi çalışma sistemi şöyle. Ben kısaca anlatayım. sekiz saat günlük. İsteyen on iki saate kadar mesai de yapabiliyor. İstediği saatte çalışabiliyorsun. Çalışma özgürlüğü zaten e, web sitesindeki e, atılan görsellerde de biraz e, onu anımsatıyor. Maaş, prim ve yemek şeklinde. Yani maaşlar tabii ki yıldan yıla değişebilmekte ki maaşı azımsanmayacak kadar az değil. Ben yine de alta link bırakacağım. Orada açıklama kısmına e, şu anki ortalama maaşlardan, yemek kartı ve sigorta durumlarından bahsedeceğim. Şimdi aşağı inelim. Hani şartlarda zaten belli e, klasik şartlar var. on sekiz yaşını geçen, e, öz-, özellikle motor ehliyeti, yani A iki olsa daha iyi olur elinizde. Ve bu işi sevmeniz gerekiyor. Yani bu sektörü sevmeniz gerekiyor. Kuryeciliği. Motor sürmeyi seviyorsanız tam size göre bir iş. E, severek yaptığınız zaman zaten çalışmamış oluyorsunuz ki taşıdığınız paketler öyle çok büyük ağır paketler değil. Sadece evin ihtiyacı olan belli standart şeyler veya yemek olabilir. Bunları götürdüğünüz için, e, ve, e, prim sisteminden dolayı, bahşişlerden dolayı da pay aldığınızdan dolayı gerçekten güzel gelirler elde edilebiliyor. Şu anki mevcutta Yemeksepeti Banabi'nin, e, hizmet verdiği illeri görüyoruz. Ankara'ya tıklayalım. Diyelim ki ben Ankaralıyım. Buradan başvuracağım. Tıklıyorum. Geliyor isim, soy isim, telefon numarası gibi, e, bazı bilgiler isteniyor. E-mail adresi, ehliyet durumu var mı yok mu? Hatta yoksa bile başvurabiliyorsunuz. Hani belki başka şekilde değerlendiriyorlar veya ehliyetle yani başvuruyorsunuz, sizi beklemeye alıyorlar. Artık oradaki insan kaynakları ekibinin, e, inisiyatifine bağlı olarak bu buton da eklenmiş.
yedi yirmi dört çalışma fırsatı. Bu şekilde bence ilk başvuru için bu standart bilgiler isteniyor. Daha sonra sizinle iletişime geçilerek artık kurye ile alakalı nerede görev yapacaksanız bulunduğunuz şehirde, e, görev almaya başlıyorsunuz. Ki zaten Yemeksepeti esnaflarla da çalıştığından dolayı yani iş paket sayısı çok fazla. Ondan dolayı maaşın dışında ekstra paketten gelen geliriniz yüksek olduğu için, e, neredeyse bir maaşınız kadar, e, prim kazandığınızdan dolayı, e, şu anki Türkiye şartlarında oldukça iyi bir gelire sahip oluyorsunuz. Ben yani düşünenler için kesinlikle tavsiye ediyorum. Çok güzel köklü bir şirket zaten ve çalışma şartları çok iyi. Eğer elinizde Yemek Sepeti'nin böyle imkanları varsa mutlaka başvurmanızda fayda görüyorum. Sonuçta kendi işinizin patron, patronu oluyorsunuz ve uygulama üzerinden gelen siparişleri kendinize alarak orada paketi teslim ederek gelir elde ediyorsunuz. Güzel bir iş. Ben tavsiye ediyorum ve gerekli linkleri ve haberin detayını açıklama kısmına bırakıyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer kanalıma henüz abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bununla alakalı, bu tür sektörde, sektörlerle alakalı, işlerle alakalı videolarımız devam edecek. Mutlaka takipte kalın. Kendinize çok iyi bakın. Herkese mutlu günler diliyorum.